Caught in the ice. Hark to our song. Reforge the device. When King betrayed us, we sought defiance. All of his subjects formed an alliance.
Ne lan bu?
We opened the door, but left two behind.
O ne oğlum? Half-Life'da deliciyi çıkardık abi.
Harbi.
They hid our device.
Şimdi abi ne yapacağız abi?
Bakalım abi şöyle hemen sol tık basayım herhalde. Dışarıda kapı açıldı ya. Gel gidelim bırak kapı asıldı ya.
Harbi ya. Oğlum senin kolun bu sefer şey lan.
Harbi mi?
He?
Ne oluyor?
Release me, my lord. Set me free, and I will hunt them down.
Haydi lan orada.
Bring them to your justice.
Avlar Emir, fena avlar. Baksana boyumuza 1.60'ız.
Will bring them to me.
Saldırma Emir, saldırma.
Sağ abi.
Taklaya geleceğiz Emir.
Evet. Ver bakalım ne oluyor.
Bu ne biliyor musun bu? Ortadaki.
Abi bizde baksana el... Ne abi?
Lan. Lan harbi uçacağız aşağı. Emir kendine iyi bak.
Harbi böyle şu an ya.
Oley. Lan. Bana da ver.
Yok. Bu ne?
Ben boğulurum. Lan.
Lan. Lan.
Kafanda ver. Aa çaldım.
Lan.
Al al sen al. Alsana.
Kum olmadı.
Bugladık.
Hadi abi.
Dupe'ladık abi, hadi abi.
Hadi. Hadi abi.
Ama bugladık mı lan harbiden? Burada bir şey yazıyordu. Etkileşime gir yazıyordu.
Domuz gibi nefes alma diyorlar.
<laughs> Domuz gibi nefes almadı ya, şimdi vurup öldürmüş seni. Aç aç. Beni almadın.
Gel gel.
Çekti bu kolu. Emir gidiyorsun.
Ha beni suya soktun.
Oğlum benim kafamdan çıkar şunu. Bayılacağım şimdi. Ha R'ye basıp çıkartıyorsun R'ye.
Oo. Ben basmayayım ama değil mi?
Oğlum ben bug'dayım bu arada kanka. Ben de aslında takılı değil Emir. Ben oyun boyu böyle mi kalacağım?
Arka
Bu nasıl bug ya?
dümeni mi çekeceğim?
He, heh. Tamam. Şu an sen aşağıdan gidince nereden çıktın?
Aşağı indim abi.
Buradan çıktın. Tamam aşağı in. Aşağı indikten sonra sağında kanatlı çocuğu göreceksin galiba.
Sağımda sen bir nefes yeri vermen lazım sen bana önce.
İşaretini söyle bana. Büyük ihtimal şurada, ben yine sorayım.
İşareti yok borunun. Sadece nefes yeri var.
Verdim mi? Vermiş olmam lazım. Dur.
Gelmedi.
Şu an gelmiş olması la bekle. Ha, şu an gelmiş olması lazım.
Geldi evet. Oradan düz devam edip sağa döndüm.
Sağa dönebileceğin. Aha. Bir tane daha çıktı mı boru karşına?
Daha çıkmadı. Sen bana sadece kapıları açıyor.
Yukarıya gidemiyorum. Yukarıyı açman lazım bana. Bir yerden.
He, demek ki o önce seni burada açmalık yer aramam lazım. Dur bir dakika dur dur buldum.
Aha açıldı.
Hemen açtım.
Çıktım. Hop buradaki sorunu düzelttik. Buradaki sorunu da düzelttik. Tamam. Açılmadı mı hala, dur.
Sen abi şu kapıyı açmaya çalış ya, orayı bir sıkıntı yok.
Buradan buraya geldi. Burası kapalı dayı. Hop.
Ben bir nefes almaya gidiyorum abi. Bağımlı oldu benim için.
Açıldı mı? Açılması olması lazım. Kapının.
Dur bakıyorum.
Dur. Heh.
Aynen kapı açık. Açıyorum.
Tamam, son bir tane kaldı. Şimdi sen oradan geçtin. Orası neresiydi? Bura. Sembol membol ne iş? Ya bende bu arada harita kalmadı. Ya şuradasın galiba lan.
Bir tanesi kapalı.
Tamam sen buradasın. Söyle şu bu şeyi, simgeyi. Sen buradan çık.
Ortası boş, yanlarda 4 tane üçgen var böyle sen.
Dur. Geldim. Geliyorum.
Biraz uzun yol. Açık.
Şuradan çıktın. Oradan sağa dönüp bir daha sağ yaptığında bir tane daha borunun başlangıcı var.
İki tane Sims şey gibi, mücevheri gibi.
Tamam. Tamam. İp ince bir şey. Tamam. Bekle. Sen oradan devam et. Oradan çıkınca sağda bu arada simge. Çıkınca kapıdan çıkınca sağda. Neyse dur, neresi açıldı benim?
Ben hala çıkamıyorum buradan.
Geldim. Ne oluyor lan? Ortaya gel, ortaya.
Tek
Ben seni kaldırıyorum galiba lan.
Evet.
Ha evet gördüm seni.
Ben şu an yukarı.
Evet geldim yukarı. Aa evet evet. Yukarıda başka bir olaylar varmış. Bu ne abi?
He. Ben etti. Bende bir tuş şeyi var böyle.
He. Bir tane de turuncu emir. Bak seni yaktığını gördüm şu an mesela. Oraya ne getirdin?
Gördün mü? Onu maviye getir diye koydum.
Aha!
Yapma abi.
Oo.
Şöyle bir şey yaptım abi.
O sarar dur. Bekle. Yaptım, turuncu oldu şu an. Bak bana da maviyi nereye getirmen lazım biliyor musun? Bak şuraya bak. Koydum.
Bekle bir dakika. Getireyim ben sana maviyi. Senin de bana turuncuyu getirmen lazım bu arada. Bak ben şimdi sana maviyi oraya getireceğim abi bak.
Öyle bir şey yok. Açıldı benim burada.
Şu oluyor mu abi?
O imkansız abi. Benim mavi tam tersi yönde.
Şura olmuyor mu turuncu?
Bende gözükmüyor gösterdi. Oraya turuncu gelmiyor mu?
When I'm with you, I don't wanna be with you.
Olay. Bu boru.
Bende B borusu boşta. Bir dakika dur bakayım. Şöyle yaparsam.
Nasıl yani?
Sen mesela B borusu sana geldi mi şu an envanterine?
Geldi. Abi.
Bu böyleymiş ya.
Nasıl yaptın?
Anladım ya.
Ne yaptı? Aa.
Ya market aynıymış abi.
Abi deminki şekil yapalım o zaman. Bana B lazım diye. Şimdi B'm geldi. Benim olacak.
Demin nasıl yaptı? Demin çok iyiydi ya.
Demin neydi ya harbi? Dur. Şuradan vermiş. Ben deminkini yaptım. Benim oldu şu an mavi. Turuncunu hallet. Abi ya.
Ya. Söyledim bir de ya. Senin bana bir yerden daha mavi verirsen benim de bitiyor.
Var mı boru elimizde? C varmış. Veririm. Veriyorum. Büyük ihtimal bitti ya evet.
Ver bakayım.
Makara E'ydi ya.
Bana mavi gelmiyor.
Al verdim.
Heh. Bitti.
Abi o E çözdü olayı bak. Bir saattir ne oluyor lan? Senin telsin daha farklı lan. Niye öyle?
Benimki yeni abi. Seninki niye eski lan? <laughs> Peki burada cam bir çatlasa ne yapar?
Ayakkabılarıma bak, ayakkabılarıma bak lan bırcık. Ne lan bu? Ne oluyor oğlum?
Lan. Söyledim bir de. Abi sembol var önümde. Bir sürü. Sorularına doğru cevapları ver diyor kanka. Abi kitapta bende şato olmak hayır, belki evet falan var Emir.
Lan!
Bir şeyle konuşacağız.
Ahtapot bizi yiyor.
Onunla konuşacağız işte.
Dedi abi.
Abi altta altta bir sembol memo bir şey çıkmıyor mu?
Abi <laughs> sen bunu söylüyor musun?
Anlat.
Tahta gibi ama yanları böyle top top. Fasulye bildin mi? Fasulye, taze fasulye.
Selamlar diyordur herhalde. Bekle. Ben ona vereceğim cevabı biliyorum Emir. Veriyorum, hazır mısın?
Ver bakayım.
Verdim.
Selamlar demek için hangi şeyine bassın? Söyle bana, ben de ona basayım.
Bir tane top düşün. Etrafında iki tane çizgi var. Bağlanmış birbirine üçü de. Ama topun top değil yani, ortası kesik.
Şu galiba dediğin ya. İki tane top başka çünkü.
İlete mi bastın? Emir ne yaptın? Anasını mı söyledin?
Allah için bir ekrandayım.
<laughs> Su giriyor.
Bir gelsene ekrana. Bak sadece şunu diyor abi.
Abi şey diyor işte.
<laughs> Ne anlayacağım? Tamam işte bu değil mi selam işte?
Hayır abi, o ne? O ne demiştin biliyor musun sen çocuğa? Adalet dedin kanka çocuğa sen.
Ne dedin?
Yanlış anladı oğlum çocuk. Abi ortada top düşün.
Tanımını bir daha anlat abi.
Top ortada.
Tamam, ortada top var.
Sağında solunda bir şeye bağlı. Bağlı olduğu şey de yukarı doğru çizgi, bu kadar. Dümdüz çizgi. Ama o topun yarısı yok. Bize böyle diyor.
Ha şu mu?
Ha, biz de hello diyeceğiz ona, dur.
Aha. Ne dedim ya?
Ölüyorum, boğuluyorum ben. Bak o üçüncü var ya, üçüncü ha. Onunla beraber bas elini sol üsttekine. Çek onu. Öldük ya.
Aha.
Tamam. Tamam abi, ben anladım makarayı. Kapattım yayını. Bana niye gelmiyor sesi?
Bıyık gösterdikten sonra.
Sesini anlat, nasıl bir ses? <laughs> Bekle dur, onu bulacağım ben.
Harbi sesine göre mi yapıyorsun? Ne alaka?
Evet, burada sesler var kanka. Hepsini tek tek deniyorum.
Ya gerçekten.
He şey mi şey mi? Uuu.
Aynen öyle yapıyor. Ay, balina sesi sonra.
Ama he vanilası böyle ince mi biraz? Böyle? Yoksa uuu.
Bak bak dur, balina sesinden sonrakileri anlatacağım sana, bekle.
Anlat. <laughs>
Geğirme sesi brr diye.
Bakayım.
Sonra karın guruldama sesi geliyor.
Peki nasıl yapıyor? Uuu mu yapıyor yoksa uuu mu yapıyor?
Uuu yapıyor.
Tamam bu o zaman. Bekle şimdi. <laughs> Oyuna bak neyle geldi ya.
Sonra bildiğin geğirme var.
Bekle dur, onu da geleceğiz abi. Heh. İlk önce ne demiş biliyor musun bize? Kim demiş? Dur, neden var kim var gerçi. Bıyıklı mı dedi ilki dediğini?
Bak şimdi ilk dediği bıyıklı.
Tamam. Kim demiyor mu acaba ya?
Oo bir dakika. Emir senin dediğin geyirik mi yoksa böyle sıçıyor gibi mi abi? <laughs>
Bildiğin böyle kusmalı geğirme.
He tamam işte o bekle şu bu. Dur dur.
Sonra karın gurultusu geliyor.
Oğlum bu bayağı kusuyor harbi ya. Bir tekte mi kusuyor?
Tek tane direkt bırakıyor orada.
<laughs> Muhabbete bak. Kim olmak? Kim olmak? Bir de sonda karın gurultusu. Silgi gibi şeyle söyleyen. Kim olmak siz mi diyor acaba bize? Dur bakayım.
Siz kimsiniz gibi bir şey diyor herhalde.
Karın gurultusu şey mi böyle? U, E, A, O mu?
Evet evet.
<laughs> Aynısını yaptım bu arada. Tamam, kim olmak siz diyor. Kaşifler diyeceğiz. Kaşifler demeyi şimdi anlatacağım sana. Bıyık ver bıyık.
Bıyık verdim.
Hani ortası boşluklu çocuk diyordum ya. Sağında sağında şey var o. Ve yapıştır.
Tamam o zaman onu seç.
Ben ya öleceğim ya doğru dedik abi. Tamam doğru bildik. <laughs> Oğlum çok iyiymiş bu arada burası. <clears throat> Emir ne diyor abi anlat.
Anlatacağım abi dur. Şu an bir iletişimdeyiz abi. Anlatıyorum abi.
<laughs> Anlat abi.
Yapıyor. Karo ile.
Ne yapıyor?
Sonra kusmalı geğiriyor. Bekle abi dur bak güldürme abi anlatayım.
Ne yapıyor dedim başta.
Yapıyor.
Hırlıyor hırlıyor. Ta başta hırlıyor mu?
Hırlıyor.
Bir dakika bekle dur onu bulacağım dur.
Karo ile hırlıyor.
Hırlayan hangisi ya? Tamam tamam ben biliyorum o sesi daha önceden duydum da. Şu an arıyorum hangisiydi onu unuttum. Seslere bakarken demin duydum onu. Direkt böyle <laughs> yapıyor. Tamam soytarı dedi soytarı diyor.
Aynen öyle yapıyor.
İkinci ne?
Vay ses soyutlarısın. Kusmalı geğirik bıyıkla. Bir anlatacağım abi ne diyor.
Dur ona karın gurultusu dedin. Tamam.
Ama böyle biraz hır gibi böyle.
<laughs> Dur bekle.
Heyle böyle. Hır. Silgiyle hır gibi yapıyor.
He o zaman soytarı dememiş. En sonunda soytarı demiş. O zaman başta diyor şu an anlattığını. Ben onları karıştırdım. Evet hır, net hır diyen bu. İnce hır baştaki mi?
Evet. Evet evet.
Tamam kral diyor o zaman. Yok. Baştaki ne? Ne karol yapıyor dedin. Tamam, kral diyor.
Kar öyle yapıyor.
Kral şato. Üçüncüde ne diyor? R'yi uzatıyor mu bir de hırda?
Evet. Evet.
Hangisini uzatıyor R'yi?
En sonda.
Kral şato zarar ver diyor abi. Bize bunu söylüyor. Evet diyelim. Evet mi diyelim Emir? Ne diyelim? Evet diyebiliriz. Silah diyebiliriz. Arkadaşlar diyebiliriz. Arzu diyebiliriz. Silah diyelim bence abi. Bize belki bir şey verir.
Bence Sinan dediğin an bizi bir yer burada.
Abi ama bize diyor ki krala diyor zarar ver diyor abi lavuk.
Tamam de zaten o da bize zarar.
O zaman evet değil mi? Evet.
Evet diye evet.
Abi karo ver.
Verdim.
Sonsuzluk işareti ortasından çizgi geçiyor.
Tamam verdim. Evet.
Gitti. Battık öldük kanka.
Tezgah lan bu hangisi?
Bize en son dur dur.
Sonsuzluk işareti miydi?
Üçüncüde misin? Üçüncüdesin herhalde. Sonsuzluk işareti içinde çizgi geçiyor karo.
Son kaldı bu arada.
Uzattı bu arada. Okey. Yaptı.
Ne yaptı?
Yap.
<laughs> Abi senin sesin çok kesiliyor. Şey mi?
Yapıyor.
<laughs> Dur dur.
Müthiş yaptı bak.
Şey mi?
Yapıyor. Evet o. Sonra böyle
O, dur ıı, neyle yapıyor? Neyle yapıyor onu?
fasulye.
Ne diyor o zaman? Ne? What? İkinci?
What? Çık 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 yapıyor. Peki dur yapıyorum yapıyorum bak dinle.
Böyle çıngıraklı yılan sesi gibi mi yoksa bildiğin şu mu?
O çıngıraklı yılanın bıyıklısı bak sonuncu. Onu da tut istiyorsan.
Tamam dur, tamam dur.
Geliyor abi. Çok iyi yapacağım bak.
Evet. Karıştı ya. Karıştırdım. Ha şuydu şuydu şuydu. Bence arzu diyordur bu. Bıyıkla mı yapıyor?
Uzun. Birazcık uzun.
Tamam. Diyor ki siz ne istiyorsunuz diyor.
Siz ne istiyorsunuz abi?
Tamam biz ne istiyoruz abi?
Ne istiyor?
Vallahi
Kaçmak abi, escape.
harbi kaçmak yani. Bize onu harbi nasıl?
Abi kalp atışı yuvarlak silgi. Aha yaptık.
Aha.
Bak çok iyi bölümdü bu arada.
When I'm with you, I don't wanna be with you.